Hiç düşündünüz mü? Bir hafta 7 gün değil de 8 gün olsa ne olurdu? O 8. gün nereye yerleştirilirdi mesela? Haftalık çalışma günleri yine 5 gün mü kalırdı? Yoksa fırsattan istifade bir gün daha eklenip 6 güne mi çıkartılırdı? O eklenecek günün ismi ne olurdu? Ya da mesela niye diğer dillerde Sunday ertesi, Monday ertesi gibi kolaya kaçılmamıştır da Türkçe'de pazartesi gününe pazar ertesi, cumartesi gününe cuma ertesi denmiştir? Bu fikir kimin aklına gelmiştir? Altı üstü 7 tane isim bulunması gereken bir ortamda neden 2 gün ismi daha bulmak zor gelmiştir? Olayın gidişatı nasıl gelişmiştir? Bundan sorumlu kişi çıkıp da
Oğlum geç oldu artık. 5 tane isim bulduk işte. Pazardan sonraki güne pazartesi, cumadan sonraki güne de cumartesi diyelim, olsun bitsin.
mi demiştir? Peki bir Allah'ın kulu da onu uyarmamış mıdır?
Oğlum altı üstü 7 tane isim bulacağız. Onu da yarım yamalak yapmayalım.
Dememiş midir? Peki biz Türkler neden her işin kolayına kaçmaya bu kadar meyilliyizdir? Evet, siz düşündünüz mü bilmiyorum ama ben bunları düşündüm. O gece Victoria Stadyumunda bana edilen hakaretleri duymamak için bu tarz milyonlarca şey düşündüm. Düşüncelerim daldan dala gezdi. O kadar dolaştım ki düşünceler denizinde ismi ülkede yasaklı birinin Manchester'a attığı gole kadar geldi düşüncelerim. Ve o an kendime geldim. Maç başlıyordu. 18. dakikada Lincoln Jansson ile öne geçiyordu. 43'te ise Chacon sağ ayağının dışıyla harika bir gol atıp durumu eşitliyordu. 51'de yine ataktaydık. Adem ortaladı. Ronan harika önüne aldı. Vurdu ve gol. Öndeydik. Fakat koruyamıyorduk. 73'te bu kez Chukwuemeka ile golü buluyorlardı. 81'de ise Milward topu ceza sahası dışında aldı. Vuruşu savunmadan sekip Chacon'un önüne düştü. Chacon vurdu ve gol! Gol! 3-2 öndeydik. Hakem 5 dakika uzatma göstermişti. Ve 90+4'te Lincoln son şansını kullanıyordu. Orta geldi, Gussin yükseldi, Ömer uzandı ama dokunamadı. 3-3. Ucuna kadar gelmiştik. 8 senedir ülke içinde mağlubiyet görmeyen Lincoln'u yenmeye çok yaklaşmıştık. Ama olmuyordu. Yılmadan denemeye devam edecektik. Ve Avrupa mesaisine geri dönüyorduk. Konferans Ligi gruplarında rakibimiz güçlü Marsilya'ydı. Ve maça harika bir başlangıç yapıyorduk.
İlk yarı sonunda skor 3-0 bizim lehimizeydi. 67'de ise Toaiz attığı golle skoru belirliyordu. Marsilya'yı da 4-0 ile geçiyorduk. Konferans Ligi gruplarına rüya gibi bir başlangıç yapmıştık. 3 maç sonunda 9 puanla grupta birinci sıraya yerleşmiştik. Diallo 1 gol 2 asist ile sahanın yıldızı olmuştu. Onu kanatta oynatmaya başlamıştım ve burada verimi çok artmıştı. Kira süreci sonunda bonservisini mutlaka almak istiyordum. Fakat o da ne? Marsilya maçı sonrası Lincoln yönetimi iletişime geçiyor ve Diallo'yu neden anlaştığımız mevkide oynatmıyorsunuz diyordu. Önemli olan düzenli süre alması değil mi? Mevkinin ne önemi var? Desem de kira sözleşmesini sonlandırıyor ve onu takıma geri çağırıyorlardı. Anlamıştım ki bizden artık korkuyorlardı. Bu bir bahaneydi. Artık bizi bir rakip olarak görüyor ve önümüzü kesmek istiyorlardı. Lige dönüyor ve Manchester'ı 5-1, Lynx'i ise 3-1 ile geçiyorduk. Sonrasında ise milli araya giriyorduk. Deplasmanda Letonya, içeride ise Karadağ ile oynayacak ve Uluslar Ligi grubunu sonlandıracaktık. Hedefimiz iki maçtan da 3 puanla ayrılmaktı. Letonya deplasmanında da sahaya bu amaçla çıkıyorduk. Fakat 40'ta Krolis, 59'da Quinn'in karşılıklı golleriyle sahadan 1-1'lik beraberlikle ayrılıyorduk. Son maçta ise rakibimiz evimizde Karadağ'ydı. Ve maç şok bir golle başlıyordu. Daha ikinci dakikada golü yiyorduk. Bu dakikadan sonra ise baskıyı arttırıyorduk. Ve organize gelişen atakta 18'de golü buluyorduk. 48'de ise yine genç yıldızımız Quinn sahneye çıkıyordu. Öndeydik. 86'da ise Karadağ geliyordu. Sağ çaprazdan ceza sahasına girdiler, şutu çektiler ve Kossa. Ama düdük vardı. Penaltı. Ne penaltısı? Ne penaltısı Allah aşkına, bu pozisyonda ne vardı? Temas bile yoktu. Ne yapmaya çalışıyordu bunlar? Ve golü yiyorduk. 90 artı 4'te ise biz geliyorduk. Chambers ortaladı. Chapman yükseldi, vurdu ve out. Direği sıyırıyordu. Yine olmuyordu. Karadağ'a karşı şansımız bir türlü tutmuyordu. Hakemlerin de yardımıyla sahadan bir kez daha bir puanla ayrılıyorduk. Ve grubu 6 maçta 1 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyetle tamamlıyorduk. Hala net bir santrafor eksiğimiz vardı ve bu konu canımı sıkıyordu. Buna bir türlü çözüm bulamamıştım. Ve kulüplerimize dönüyor, Avrupa mesaisine devam ediyorduk. Rakibimiz deplasmanda Lecce'ydi. Maça ise kötü başlıyorduk. 14 ve 23'te yediğimiz gollerle 2-0 geriye düşmüştük. Sonrasında ise silkinip kendimize geliyorduk. 33'te Dons, 39'da Şakon ile golleri bulup devre arasına 2-2 ile giriyorduk.
57'de ise bir kez daha öne geçiyorlardı. Fakat pes etmiyorduk. 66'da Dons bir kez daha sahneye çıkıyor ve durumu eşitliyordu. 77'de ise hava topunda hakem penaltı çalıyordu. Neydi bu hakemlerden çektiğimiz böyle? Ömer uzansa da yetişemiyordu ve durum 4-3'tü. Yeniliyorduk. Konferans liginde ilk mağlubiyetimizi almıştık. Lige dönüyor, Glazes'ı 1-0, Moskalpe'yi 3-0, Kolej 75'i ise 2-0 ile geçip moral buluyorduk. Konferans liginde ise rakibimiz Romanya takımı Farul Constanta'ydı. Baskılı oynasak da ilk yarı golü bulamıyorduk. İkinci yarıda ise Türk oyuncularımız sahneye çıkıyordu. 79'da Turan, 80'de Adem ile iki harika gol buluyor ve 2-0 kazanıyorduk. Grupta 5. maçlar sonunda 4 galibiyet 1 mağlubiyetle 4. sıradaydık. Ve gruptaki son maç olan Hearts maçında alacağımız bir galibiyet bizi direkt olarak son 16 turuna taşıyacaktı. Hearts playoff'ları garantilemişti ve ilk 8'e girme şansları yoktu. Yani hedefsizlerdi. Bu şartlar altında İskoçya'da maça çıkıyorduk. Ve İskoçlara sempatik gözükmek için onların yerel kıyafetlerini giyip maça çıkıyordum. 43'te ise Şakon ile golü buluyorduk. İkinci yarı ise karşılıklı ataklarla geçiyordu. Ama gol gelmiyordu. Grubu ikinci bitiriyorduk. Son 16'daydık. İlk senemizde bunu başarmıştık. Çok mutluydum. Son 16 turunda ise rakibimiz Feyenoord'tu. Genç, yetenekli, güçlü bir kadroları vardı ve kadrolarında böyle de bir azman vardı. İşimiz zordu. Ligde ise rakibimiz bir kez daha Lincoln'dü. Bu sene onlarla oynayacağımız 3. maçtı. İlk maçta yenilmiş, ikinci maçta galibiyeti ucundan kaçırmıştık. Maç maç gelişiyorduk. 2 gün sonra devre arası transfer dönemi geliyordu. Transfer dönemi açıldıktan sonra yeni takviyelerle karşılaşsak çok daha iyi olacaktı. Ama ne olursa olsun savaşacaktık. Ve maça da iyi başlıyorduk. Adem 17'de harika bir frikik golüyle bizi öne geçiriyordu. 18'de ise bir kez daha gole yaklaşıyor ama az farkla kaçırıyorduk. 41'de ise Tuaizi ortaladı. Top savunmadan sekti. Adem rövaşataya kalktı ve gol! Gol! Aman Allah'ım, bu nasıl goldü böyle? Sahada Adem Şov vardı. 2-0 öndeydik. İkinci yarıda da akın akın gelen bizdik. Lincoln'u adeta sahadan silmiştik.
Ve maç sonucu 2-0'dı. Ülke içinde 8 yıldır yenilmeyen Lincoln'ü hem de kendi sahasında 2-0 mağlup ediyorduk. Ligde birinci sıraya yerleşmiştik. Onlarca hakaret, küfür, tepki. Maç sonu kendimi tutamıyordum. Tüm sinirlerim boşalmıştı. Ve devre arası transfer dönemi geliyordu. Sol bekimiz Allah'ın lütfu geldiğinden beri ülkeye alışamadığını ve ayrılmak istediğini söylüyordu. Ne önersem kabul etmemişti. İlk iş onunla yolları ayırıyordum. Ondan doğan sol bek boşluğunu ise Arjantinli Pizzi Canella ile dolduruyordum. Ayrıca ön libero ve kanat forvet arayışım vardı. Ön libero için Senegalli Diallo'yu 50 bin euroya, Ali Ui'yi ise bedelsiz transfer ediyordum. Kanat forvet ihtiyacım için ise 20 kararlılığı olan Arjantinli Invernizzi'yi bedelsiz, 3 senedir kolejde neden süre alamadığını anlamadığım oldukça potansiyelli İspanyol Viñals'i ise 80 bin euro bedelle kadroya katıyordum. Hacı Kol ile birlikte ilk göz ağrılarımdan biri olan Dulo Otla ise bu transfer döneminde yokluyordum. Fakat o da Hacı gibi yine gelmek istemiyordu. Lincoln'e geçen sene transfer ettiğim büyük potansiyelli Slovak kaleci Marco ise bana haber yolluyordu. Uzun vadeli planlarım doğrultusunda onu da 150 bin euroya transfer edip transferi kapıyordum. Peki Lincoln ne yapmıştı? Devre arasında da 11 oyuncu ile yolları ayırmış ve tek transfer yapmışlardı. Aldıkları adam ise işte buydu. Evet, şaka gibiydi. Geçen sene 8 milyonluk teklifi reddettiğim Pistur'u sadece 450 bin euroya satmışlardı. 7 senelik emeği bozuk para gibi bir senede harcamışlardı. Peki Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmışlardı? Evet, 8 maçta bir beraberlik, 7 mağlubiyet ile 36 takımlı grubu 35. sırada tamamlamışlardı. Gerçekten yazık diyordum. Çok yazık. Ve lig yeniden başlıyordu. Magpies'ı 2-0, Lions'ı 4-1, Glacers'ı 2-1, Europa FC ve Europa Point'i 4-1 ile geçiyorduk. Rock Kupası çeyrek finalinde ise koleje penaltılarla kaybedip eleniyorduk. Ligin 16. haftasında ise rakibimiz Manchester'dı. Ve şok bir mağlubiyet alıyorduk. Maç sonucu 3-2 Manchester lehineydi. Hem kupadan elenmiş hem de ligde ikinciliğe düşmüştük. Moralimiz çok bozulmuştu. Bu şartlar altında son 16 turu ilk maçında Feyenoord deplasmanına çıkıyorduk.
Ve 35. dakikada 2-0 geriye düşüyorduk. İşler kötüye gitmeye başlamıştı. 45+1'de ise Tuaizi ile ümitleniyorduk. Fakat 45+4'te bir kez daha bize karşı penaltı çalınıyordu. Azman Ofori hata yapmıyor ve takımını 3-1 öne geçiriyordu. İkinci yarı başında ise Mortensen ile tekrar golü buluyorduk. Kalan dakikalarda ise gol çıkmıyordu. Maç sonucu 3-2 idi ve iş evimizdeki maça kalmıştı. Rövanş maçı öncesi ise ligde rakibimiz Lynx'ti. Maça da rotasyonlu bir kadroyla başlıyordum. 68'de golü yesek de bir dakika sonra hemen karşılık veriyorduk. Son dakikalarda ise tüm haklarımızla saldırırken Hardwick ceza sahası dışından bizi avlıyordu. Maç sonucu 2-1'di. Bir kez daha kaybediyorduk. Lincoln'u yenip 3 puan öne geçtiğimiz ligde 2 saçma mağlubiyet alıp 3 puan geriye düşmüştük. En kritik döneme girerken 4 maçtır galip gelemiyorduk ve özgüvenimiz zedelenmişti. Müdahale etmem gerekiyordu. Feyenoord maçı öncesi takımı tesislerde topluyor ve konuşmaya başlıyordum. Çocuklar, bir aydır kazanamıyoruz. Kimi zaman hakemler, kimi zaman şans, kimi zaman da kendi hatalarımız. Her şeyin iç içe geçtiği, göğsümüzde büyük bir yükle oynadığımız zamanlardayız. Ama bugün o yükü bu odada bırakıyoruz. Bir derviş ile bir hükümdarın hikayesini hiç duymuş muydunuz? Bir zamanlar çok güçlü bir hükümdar varmış. Altında ordu, üstünde gökyüzü, her şeye hükmedermiş. Ama bir korkusu varmış. Geçicilik. Bir gün sarayına gelen dervişe şöyle demiş.
Bana öyle bir cümle söyle ki sevinçliyken beni alçaltsın, kederliyken ise teselli versin.
Derviş düşünmüş. Sonra gülümsemiş.
Bu da geçer.
Evet çocuklar, bu da geçer. Günler geçer. İyi günler de geçer. Önemli olan bu günler geçerken biz kim olarak kalıyoruz? Yarın o sahaya çıkarken kim olarak çıkacaksınız? 4 maçtır kazanamayan futbolcular olarak mı? Yoksa tarihi değiştirmeye yemin etmiş adamlar olarak mı? Ve unutmayın, yarın biz tarih yazmayacağız sadece. Yarın biz kim olduğumuzu hatırlayacağız. Seçim sizin. Tarih yazmak da sizin elinizde, tarihin tozlu sayfaları arasında kaybolmak da. Seçiminizi yapın ve yarın o sahada ona göre davranın. Ve büyük bir hırsla maça başlıyorduk. Belli ki çocuklar tarih yazmayı seçmişlerdi. Fakat aradığımız gol bir türlü gelmiyordu. İlk yarıda 0-0 tamamlanıyordu. İkinci yarı başında ise hücum presse topu kapıyorduk. Toaizi iyi bir ara pas gönderdi. Invernizzi vurdu ve gol! Gol! Yeni transferimizi öne geçiyorduk. Turda durum şimdi 3-3'tü. Santra sonrası ise topu kapıp bir kez daha kontraya kalkıyorduk.
Tuaizi vurdu ve kaleciye. İkinci yarıya harika başlamıştık. Dalga dalga geliyorduk. Fakat turu koparacak gol bir türlü gelmiyordu. Uzatmalara gitmek üzereydik. 90+5'te ise korner kazanıyorduk. Maçın son atağıydı. Adem ortaladı. Bruno Paulo yükseldi, vurdu ve gol! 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 Öndeydik. 90+5'te öndeydik. Ve maç bitiyordu. Çeyrek finaldeydik. Güçlü Feyenoord'u geçip çeyrek finale kalıyorduk. 4 maç sonra kazanıyorduk. Büyü bozuldu! Büyü bozuldu! Diye bağırıyordum. Kendimden geçmiştim. Her şey rüya gibiydi. Feyenoord maçı sonrası ligdeki 3 maçı da kayıpsız geçiyor ve normal sezonu Lincoln'un 3 puan gerisinde ikinci sırada tamamlıyorduk. Lig yarışı şampiyona grubunda oynayacağımız son 5 maça kalmıştı. Lincoln'u kesinlikle yenmemiz gerekiyordu. Ayrıca onların muhtemelen bir kere daha takılmasını beklemek durumunda kalacaktık. Yani işimiz zordu. Konferans Ligi çeyrek finalinde ise rakibimiz Sevilla oluyordu. Yine en zor kurayı çekmiştik. Legia, Omonia, CSKA Sofia gibi takımlar varken gidip Sevilla ile eşleşmiştik. Ne olursa olsun kanımızın son damlasına kadar savaşacaktık. Sevilla maçları öncesi Avrupa Şampiyonaları eleme grubu ilk maçı için Macaristan'a gidiyorduk. Maç öncesi 5 senedir burada olup Cebelitarık vatandaşlığına geçen Lincoln'den eski kalecim Brezilyalı Alvarino'yu da kadroya çağırıyorduk. Ve ilk yarı karşılıklı gollerle 1-1 sonuçlanıyordu. 82'de ise Macaristan atağa çıkıyordu. Nemeth yaklaşık 25 metreden vurdu ve gol. Maçın bitmesine 8 dakika kala geriye düşüyorduk. Santra sonrası ise atağa kalkıyorduk. Ronan ortaladı. Andre Luiz vurdu ve gol. Gol 2-2. Ve başka gol çıkmıyordu. Dünya 59.sü Macaristan'dan deplasmanda bir puanı kapıp yurda dönüyorduk. Bu maç sonrası ise dünya sıralaması açıklanıyordu. Ve 2 sıra yükselip kendimize 160. sırada yer buluyorduk. Ve evet, milli ara sonrası rakibimiz Sevilla'ydı. İlk maç deplasmandaydı ve maça iyi başlıyorduk. 32. dakikada Ronan'ın attığı golle 1-0 öne geçiyorduk. İlk yarıda bu sonuçla tamamlanacaktı ki 45+4'te bir kez daha aleyhimize penaltı çalınıyordu. Bu ne kardeşim, siz nasıl bir teşkilatsınız diye bağırıyordum. Bu sezon aleyhimize çalınan bu kaçıncı penaltıydı?
Ve golü yiyorduk. Kenardan bağırıyor, Ömer bir penaltıyı da kurtar be oğlum diyordum. 51'de ise Ömer basit bir hata daha yapıyordu. Gerideydik. Ve maçta 2-1 sonuçlanıyordu. Feyenoord eşleşmesi gibi bu turda sahamızda oynayacağımız ikinci maça kalmıştı. Taraftarımız büyük bir destek verip bizi itiyordu. İnançlıydık. Yapabilirdik. Fakat maça kötü başlıyorduk. İlk yarı sonucu 2-0 Sevilla lehineydi. Üstüne üstlük bir de 39'da Mortensen atılmıştı. Turda 3 farklı geride ve 10 kişiydik. Fakat pes etmiyorduk. 52'de Chacon ile durumu 2-1'e getiriyorduk. Fakat 55'te Lozano farkı bir kez daha 2'ye çıkarıyordu. 62'de Diallo müthiş bir golle farkı 1'e düşürse de başka gol çıkmıyordu. Ve maalesef Konferans Ligi'ne çeyrek finalde veda ediyorduk. İlk sene için bana göre büyük bir iş başarmıştık. Artık tek odağımız ligdi. Ve şampiyona grubu başlıyordu. Links'i 2-0, Manchester'ı ise 6-1 ile geçiyorduk. Ve beklediğimiz haber de geliyordu. Ligin bitimine 3 hafta kala Lincoln evinde koleje takılıyordu. Fark 1'e düşmüştü. Ve bir maç sonra Lincoln ile oynayacaktık. Bu maç öncesi ise rakibimiz Glazes'tı. Ve hata yapmıyor, Glazes'ı da 3-1 ile geçiyorduk. Tüm senenin emeği bir maça kalmıştı. Son 25 senenin 23'ünde şampiyon olan, son 10 senedir üst üste şampiyon olan Lincoln'u yenersek şampiyonluğa çok yaklaşacaktık. Beraberlik ve mağlubiyet durumunda ise son hafta bir mucize olmazsa ikinci olacaktık. Kaptan Ronan maç öncesi takıma gaz veriyordu. Bu genç takımda Ronan ve Tuaizi'nin tecrübeleri benim için gerçekten çok önemliydi. Ve bu gergin atmosferde maça çıkıyorduk. 4 eski Lincoln oyuncusu ilk 11'deydi. İki takım taraftarı da çılgınca takımlarını destekliyordu. Artık tepkilere alışmıştım. Ve aslında bu şekilde baskıyı üzerime alıp futbolcularımı da oldukça rahatlatıyordum. Ve maç başlıyordu.
10. dakikada Ronan harika bir ara pası atıyordu. Invernizzi sürdü, vurdu ve gol! Gol! 1-0 öndeydik. İlk yarıda bu skorla tamamlanıyordu. 49'da ise aleyhimize bir kez daha penaltı çalınıyordu. Hadi be Ömer, bir kere diyordum ya, bir kere ne olur bir kere kurtar. Ama yine olmuyordu. Yine şambali küreği gibi ters köşeye yatıyor ve golü yiyordu Ömer. Durum şimdi 1-1'di. Santra sonrası ise kanattan atağa kalkıyorduk. Mortensen ortaladı. Toiz yükseldi.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu. Kimiyi dal kavukça sözler ile. Korkaklar öpücük ile öldürür. Yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimiyi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimiyi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimiyi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimiyi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez.
Vurdu ve gol! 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 2-1 gol! Öndeydik. 65'te ise yine kanattan Mortensen ortaladı. Adem dokundu ve gol! Gol! 3-1. 3-1 öndeydik. 3-1. Bu golden sonra tempoyu düşürüyordum ve daha defansif bir anlayışa geçiyordum. Fakat 81'de golü yiyorduk. Uzatmalarla birlikte gerilim filmi gibi bir 15 dakika bizi bekliyordu. 90+6'da ise Ozoh topla birlikte ilerlemeye başladı. Ceza sahasına girdi, vurdu ve Ömer. Korner. Son şanstı. Crawford ortaladı. Wright yükseldi ve Spencer uzaklaştırdı. Atherton topu aldı ve son düdük. Bitti. Bitti, 3-2 kazanıyorduk. Lincoln'u deplasmanda bir kez daha mağlup ediyorduk. Son haftaya girilirken 2 puan öndeydik artık. Kupanın ucundan tutmuştuk. Bu arada Konferans Ligi finali de oynanıyordu. Ve kupanın sahibi finalde beni eleyen Sevilla'yı penaltılarla geçen Marsilya oluyordu. Evet, grupta 4-0 yendiğimiz Marsilya kupayı müzesine götürmüştü. Gerçekten de çok yazık olmuştu. Bunu bir kez daha anlıyordum. Ve ligin son maçında rakibimiz Kolej'di. Daha 2 hafta önce Lincoln'e çelme takmışlardı. Bu nedenle maçı çok ciddiye almak zorundaydık. Lincoln ise bizden önce oynuyor ve kazanıyordu. Kazanırsak şampiyonduk. 1996 yılından beri ilk defa bu kupaya bu kadar yakındık. Sağ kenarına geçtim. Derin bir nefes aldım ve kendimi maçın ritmine bıraktım.
Evet, maç sonucu 4-0'dı. Koleji 4-0 ile zorlanmadan geçiyor ve şampiyonluğa uzanıyorduk. İnanılmazdı. Hayal gibiydi. Sadece bir senede Lincoln yönetiminin de üstün katkılarıyla yıllardır süregelen Lincoln hanedanlığını yıkmıştık. Maç sonucu büyük bir mutluluk yaşıyor ve bir kez daha ağlamamak için kendimi zor tutuyordum.
Christmas, a time for miracles, wishing to find a remedy, hoping for better days to come. Memory
Harika bir sezon geçirmiştik. Ömer mükemmel bir sezon geçirmese de kalede güven vermişti. Beklerim Victor 2 gol 10 asist, Mortensen 3 gol 13 asist ile harika oynamıştı. Stoper hattında Silva ve Spencer iyi bir uyum yakalamıştı. Has adamım, kaptanım Ronan mevkisi dışında oynasa da harika bir sezon geçirmiş ve 8 gol 8 asist ile oynamıştı. Laz uşağım Adem adeta takımı bir maestro gibi yönetip 11 gol 18 asist ile parlamıştı. Costa Rikalı starım Chacon şov yapıp sezonu 21 gol 8 asist ile tamamlamıştı. İkinci yarı kadroya katılan Arjantinli kanadım Invernizzi bir devreye 7 gol 5 asist sığdırmış ve kritik anlarda sahneye çıkmıştı. Dons 11 gol, Alvarez 8 gol, Etherton ise 9 gol ile hücumda büyük katkıda bulunmuşlardı. Ve Tuaizi bir kez daha beni yanıltmamış, acil durumlarda kırılan camlar gibi gelip 22 gol 5 asist katkısı sunmuştu. Bu takımla gurur duyuyordum.
to be cheerful and joyful, but baby, you left me alone. So send me lights and angels, help me through the changes.
Bir zamanlar bir köyde her gün göğe taş atan bir çocuk varmış. Köylüler onunla alay eder, "Gökyüzü delinmez evlat" derlermiş. Ama çocuk her sabah inatla eline aldığı taşı göğe fırlatmaya devam etmiş. Yıllar geçmiş. Çocuk büyümüş. Taşlar her gün daha da uzağa gitmeye başlamış. Ve bir sabah taşlardan biri geri dönmüş. Çünkü artık gökyüzü onun attığı taşları tanıyormuş. İşte bu sezon Cebelitarık'ta biz de her maç öncesi o taşı göğe fırlattık. Ve siz beğenilerinizle, kanala yaptığınız yorumlarla ve videolara yaptığınız her hype ile bir taş attınız o gökyüzüne. Ve şimdi bir şeyler değişmeye başladı. Artık gökyüzü bizi tanıyor. Ve bu sadece bir başlangıç. Bundan sonrası için de beğeni, yorum ve hype'larınız ile gökyüzüne atacağınız her taş bu yolculukta çok değerli olacak. Bir sonraki hedef Avrupa'nın kalbini delmek. Bir sonraki hedef bu sesi tüm dünyaya duyurmak.
Biz sahada, siz ise ekran başındaki desteklerinizle. Anlatacak daha çok hikayemiz var. Ve bunu hep beraber başaracağız.